Alo.
Ne haber?
İki abi senden.
Sağ olasın. Ya bir şey söyleyeceğim. Senin verdiğin rapor var ya.
Adam geçiyor. He.
O raporu ben verdim. O incelemiş.
Tamam.
Tamam mı? Euro olarak diyor ki aldıklarımızda bir on kağıt fark var diyor.
on kağıt fark olur mu abi ya, mümkün mü?
Abi sen, sizin yazdığınızdan ben on daha aşağı aldım diyor.
Abi verdiği tarihleri falan Sadık bilmiyor mu?
Biliyor.
Gerçi bilmiyorum. E tamam yani onun hesabı kitabı belli. Hangi tarihte ne verdiğimiz belli bizim.
Evet belli zaten.
Olur mu abi? Gerekirse önüne koymak lazım. Şu tarihte şu gelmiş, bu tarihte bu gelmiş.
Tamam çıkarın diyor.
Yani
Yani adam bir şey demiyor. Çıkara, çıkarın diyor. Bir yanlışlık var diyor ama olabilir.
nasıl olabilir abi? Mümkün mü ya?
Diyorum ki toplamımız nasıl uyuyor o zaman? Gelenle verdiğimiz. Yoksa
Abi verdiğim, gelenle verdiğimiz yani şeyin gelenin uymama ihtimali var. Hadi diğer bütün şeylerin uymama ihtimali var da bizim verdiğimiz paranın uymama ihtimali var mı abi? Mümkün değil.
var abi.
Nasıl olacak?
Şöyle var. Mesela Süleyman'a vermişiz. Ona geçmişizdir.
E zaten iki milyon Süleyman'a verdiğimiz para.
İki, tamam, ikisi öyle. Ben onu çıkarmadım içinden.
Tamam. Hayır ikisi öyle. Tamam doğru.
Tamam.
E şeyleri falan da çıkarmadıysan bir, bir küsür falan da o çıkar. Saatçi Yusuf falan.
Onları sildim hayatım onun içinde.
Bilmiyorum abi, adamın aldı, adam, adam aldığı rakamları günübirlik söyleyemez mi bize?
Verdiği süreç ben yırttım attım diyor.
E, hesap da yok ortada. Öyle olmaz ki ama şey. Biz günübirlik o zaman şey yaparız. Çıkarıveririz ekstrayı kendisine.
Nasıl yani?
Abi biz hangi tarihte bu adama ne göndermişiz o şekilde çıkmışız. Yani toplu bir şey yok ki. Mesela atıyorum işte birinci ayın on sekizinde üç milyon para göndermişim adama. Birinci ayın on sekizinde bu adamın cari hareketinde üç milyon çıkış var. Zaten şeyin de Sadık'ın da o tarihte gittiği neyle gitmişse uçakla, otobüsle, şeyle bellidir yani.
Abi kasa çıkışlarıyla onları bir çıkaralım mı Abdullah?
Abi kasa çıkışlarımız belli, çıkarız onları birebir. Yani geçmişe dönük icabında ne kadar kamera kaydımızın tutulduğunu bilmiyorum ama kamera kayıtları bile bellidir. Sonuçta para yukarıya geliyor, biz yukarıda hazırlıyoruz, sağda verip gönderiyoruz. Yani aşağıdan falan da gitmiyor direkt para. Mutlaka ben görüyorum parayı, bana geliyor. Abi çıkarız yani, bütün ihtimalleri deneriz. Yani şey bir durum bu çünkü. Hoş olmayan bir durum. Yani dediğim gibi geçmiş, geçmişe dönük kamera kayıtlarını falan da büyük ihtimalle Mustafa'lar şey yapıyorlardır.
Evet.
Yedekliyorlardır yani. Silmiyorlardır. Gerekirse o tarihlerde günübirlik şeyine de bakarız.